Gerisi kolay.
Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam.
Kalanı detay.
Kenan Doğulu Aşk ile Yap her çarşamba.
Gerisi kolay.
Bu saatte biliyorsunuz ki diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizimle. Aykut hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yepyeni bir ay bizi karşıladı. Bu ay içerisinde işte kilolar verilmiştir herhalde diye düşündüğümüz zamanlar olmuyor. Çünkü daha çok alınmış olan kilolar böyle sonbaharda bizi karşılıyor. Ama daha sağlıklı beslenmek için denizler bize yardım ediyor aslında, değil mi? Balık mevsimi.
Evet, evet.
Bugün de galiba ondan bahsedeceğiz.
Evet, Yoncacığım, Eylül ayı başladı biliyorsun. Dün de bütün balıkçılar vira bismillah deyip çıktılar denizlere.
Hı hı.
Çok da güzel balık mevsimi başladı. Tabii yazın da vardı ama biraz daha riskli olabilirdi. Şimdi artık tamamen mutfağımızı balığa açabiliriz. Tabii her güzelin bir kusuru var aslında. Çok da böyle kokular bırakıyor balık yaptığımızda. Hani bunun geçici olduğunu düşünelim ve kaçınmayalım balık yapmaktan. Çünkü gerçekten çok sağlıklı bir besin. Protein açısından çok zengin. Yağ oranı çok dengeli. Çünkü diğer hayvanların yağlarına göre daha böyle doymamış yağlar içeriyor. Daha sağlıklı. Çünkü bizi bu yağlar kalp hastalıklarından, tansiyondan, Alzheimer'dan, bu eklem ağrıları, romatoid artritlerden koruyor aslında.
Hı hı.
Kırmızı ete oranla balık tüketen kişilerde, daha doğrusu Akdeniz diyetinde bu tarz hastalıklar görülmüyor aslında. Neden? Çünkü omega-3 içeriyor, çok da sağlıklı. Tabii ki çok da güzel mineraller içeriyor. Fosfor, çinko, iyot minerali içeriyor. O denizden beslendiği için çok güzel mineraller. Ayrıca o A vitamini, B grubu, D vitamini içeriyor. Bunlar da her zaman söylediğimiz gibi bize en faydalı vitamin grupları. Ve tabii ki şu çok önemli. Balık alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Taze mi, bayat mı, nasıl anlayacağız?
Hı hı.
Eğer bu balığın göz bebekleri dışarı doğru bombeli ve böyle güzel görünüyorsa tazedir. Ama göz bebekleri çökmüşse, matsa ve donuksa bunu almamamız gerekiyor. Solungaçlarına bakacağız. Kırmızı ise tazedir. Eğer biraz daha rengi böyle kiremit rengine döndüyse bayat olabilir balık. Kokusundan anlayabiliriz çünkü taze balık çok güzel, hafif bir deniz kokusu vardır. Ama daha böyle bayatlamış balıkta ağır bir koku olur. Ve mutlaka satış izni olan balıkçılardan bu balıkları almaya çalışalım ki şimdi de tam mevsimi zaten. Üç tarafı denizlerle kaplı bir çok güzel bir ülkedeyiz. Hani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Haftada bir iki mutlaka balık olsun soframızda diyoruz. Ve tabii ki hani kızartma balıkları var şu anda mevsim hani itibariyle küçük balıklar kızartılıyor genelde.
Hı hı.
Daha az yağda böyle kızartalım ve belki de biraz böyle peçetelerle yağını alıp da tercih edebiliriz. Çünkü balığın içinde zaten dediğim gibi çok güzel yağ oranı var.
Kalorisi öyle çok da yüksek değil aslında. Çok da doyurucu oluyor balık yedikten sonra o yağından dolayı. Proteinini çok güzel, biz vücudumuz onun %93'ünü kullanabiliyor. Çok da sağlıklı.
Hı hı.
Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Eğer balık böyle pulları elimize geliyorsa o da bayat demektir. Hani buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Balığa şöyle bir parmağımızla bastırdığımızda eğer o balık böyle çöküyorsa o da bayattır. Buna da dikkat edelim. Şu anda Eylül ayında hangi balıkları alabiliriz tezgahlardan? Kılıç balığı, sardalya biraz yağlı balıklardır ama hala o tezgahlarda vardır, alabiliriz. Palamut daha yeni yeni böyle oluşuyor ama küçüklerinden alıp fırında yapabiliriz palamutu. Şu anda Eylül ayındayız. Lüfer, kolyoz, izmarit, barbun, çinekop, çipura bu balıkları da tercih edebiliriz. Çünkü artık tezgahlarda yer aldı.
Evet, benim en sevdiğim istavrit. Bu kadar balık arasında ne <laughs> olursa olsun ben daha böyle onun mevsimi daha ekim gibi galiba, değil mi?
Hı hı.
İstavrit böyle eylül sonu ekim.
Evet, yani az kaldı. Onlar şimdi daha minik ama çok da güzel Ekim ayında.
Evet.
Şöyle bir iki haftaya kadar onlar da olur aslında. Onları da tercih edebiliriz tabii ki.
Evet, ona da dikkat etmek lazım. Çok minik olmaması gerekiyor ki onlar da bir yaşam alanını bulabilsinler denizde.
Evet, bir de bu küçük balıkları aslında bu kılçıklarıyla yersek hem kalsiyum da almış oluruz. Hani tabii ki büyük balıkların kılçıkları yenilmez ama o minik, o şimdi istavritin falan böyle kılçıkları hani minik olanları tercih edilebilir.
Hmm.
Çok da güzel kalsiyum kaynağıdır.
Evet, onu da o zaman bırakmadan tabakta yemeye dikkat edelim. Balık mevsimi hazır gelmişken daha ayrıntılı bilgiyi alabilir dinleyicilerimiz. Yiyorumzayıflıyorum.com'dan sana ulaşabilirler. Çok teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim Yonca. İyi yayınlar.
Teşekkürler, hoşça kal. Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz. Fettah Can yepyeni şarkısı burada. Delirme.